Saadet Partisi olarak 1 Nisan sabahından itibaren hem aynı inanç, azim ve kararlılıkla çalışmalarımızı sürdürüyor, hem de gayet rasyonel, sağduyulu ve titiz bir şekilde seçim sonuçlarına dair değerlendirmelerimizi yapıyoruz. İl, il, ilçe, ilçe, belde, belde, köy ve mahallelere varıncaya dek ince ve detaylı analizlerimizi yapıyoruz. Hem işin uzmanlarıyla hem de teşkilatlarımızla geniş kapsamlı istişarelerimizi sürdürüyoruz, sürdürmekte de kararlıyız. Bir yandan kararlılıkla çalışmalarımız devam ederken, diğer yandan eksiklerimizi de hızla tamamlayacağız. Bunda kimsenin şüphesi olmasın.